Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor kartları açacağız değil mi abicim?
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <laughs> sporcu kartları açacağız.
Kartlar açacağız ama ama bugün Galatasaray'ın efsanelerini
Evet.
Efsanelerini
arayacağız.
Efsaneleri arayacağız arkadaşlar.
arayacağız.
Yüzde yüz enerjimiz var.
Evet Galatasaray futbolcuları arayacağız ama
Evet.
Evet.
efsaneler gelirse de evet ayıracağız.
Arayacağız.
Ay ayıracağız.
Şöyle e, bir sonraki videoda Fenerbahçe mi Beşiktaş mı Trabzon mu hangisini arayalım?
Ha, evet.
Yorumlara bakacağız. En fazla hangi takımın renkleri gelirse mesela sarı lacivert kart çok fazla gelirse bir sonraki video Fenerbahçe'nin olur.
Evet.
Evet arkadaşlar
Bakacağız.
Siyah beyaz ol.
bu kart açılımına geçmeden önce
Abone olun, like atın, izliyor musun? Bir de tavsiye edin arkadaşlar. Arka, evet.
Siyah beyaz kalpler gelirse Beşiktaş arayacağız.
Beşiktaş.
O zaman şimdi ne yapacağız?
Beşiktaş.
Galatasaray efsanelerini aramaya
Evet Galatasaray efsanelerini geçelim.
Geçelim.
geçelim o zaman.
Videomuza geçelim.
Hemen şöyle geliyoruz.
Evet.
Şöyle de bir teşekkür ediyoruz tekrar. Şöyle geldik.
Burada
Galatasaray futbolcuları arayacağız. Efsaneleri bulursak ayıracağız. Şurada 2014 Galatasaray var. Burada biliyorsunuz bunlarda da nerede? Şurada yazıyor muydu? Şurada yazmıyoruz. Hangileri çıkacağı yazmıyor ama Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş var biliyorsunuz. Burada bakalım Galatasaray'ın 2014-2015 kadrolarından bulabilecek miyiz? Ee, o zaman hangisinden? Bunları ben kendime ayırdım arkadaşlar. Bakalım Enes mi, Berk mi? Hangisi daha fazla Galatasaraylı oyuncu bulacak? En çok efsane kimde olacak? Ben de, de burada her karttan birer tane de ben kendime ayırdım. O zaman ne yapıyoruz?
Euro 2024'ten başlıyoruz.
Hemen burada 2004'te milli takım formalarıyla var ama Galatasaraylı olması yeterli bize.
Ve Camavinga Kerem Dembele.
Var mı? Bayern Münih yok. Madrid. Hemen bakıyoruz. Var mı sende Galatasaray oynayan?
Ve Uğurcan Çakır var.
Yok. Trabzonspor var. Ama bize Galatasaray lazım bugün. Evet Galatasaraylar videonun altına sarı kırmızı kalp koysun. Bir sonraki videoda hangi takımı istiyorsanız onun da renklerini kalp atın. Sarı lacivert ise sarı lacivert.
Şu çıksın bak Kerem çıksın.
Hadi bakayım gel bakalım.
Haydi. Ah be çıkmadı.
Yok gelmedi. Şöyle hemen yok gelmedi.
Ve yok. Yok.
Galatasaray efsaneler bakalım.
Bu arada arkadaşlar biz Galatasaray sahneleri hariç en sevdiğiniz kartlar hangisi? Yorumlara.
Bakalım daha yeni yeni kartlar çıkmış arkadaşlar.
Yorumlara yazın.
O kartları da alacağız. Bir dahaki videoda size sürprizlerimiz var yeni kartlarla.
Ve
Şöyle. Evet arkadaşlar biz sizler için yeni yeni kartlar bulmaya almaya gayret ediyoruz.
Rodri.
Sizler de bir beğeniyi ve yorumu çok görmeyin.
Fazla.
Evet.
Evet şöyle bir hemen bir beğenin ve bir yorum yazın bakalım.
Ve o iki Türkiye'li
O.
Fenerbahçe geldi.
Çağlar Söyüncü ve Chris.
Evet şöyle bakalım.
Koyayım mı?
Hayır biz Galatasaray arıyoruz. Fenerbahçe'yi arasaydık Çağlar'ı hemen alırdık.
O zaman şimdi Süper Şut 2024 bu seriyi bayağıdır açmıyorduk ama bayağı güzel seri bu da.
Evet. Harry Kane, Hakan Çalhanoğlu.
Harry Kane. Evet Hakan.
Bakalım bakalım bakalım.
Açamadım. Ve Beckham efsane ama G Galatasaray değil.
Beckham. Evet. Biz Galatasaray'dan efsane arıyoruz.
Ya hadi şuradan bir hadi çıksın.
O Icardi geldi.
Icardi.
O Merih Demir.
Ne yapalım biliyor musun? Şimdiki kadroyu da ayıralım bence.
Bütün Galatasaraylıları ayırıyoruz. Ama efsane gelirse o da ayrı dedik ya.
Oo.
Hemen onları ayıracağız.
Tamam.
Bütün Galatasaray'ı arıyoruz.
Sacha Boey Mane.
O Sacha Boey geldi. Şu an için 1-1. Ama bir efsane her şeyi değiştirebilir. Şöyle yapalım.
Şimdi süper şut.
Evet süper şut.
Süper şutlardan devam ediyoruz.
Ben orada ben umutluyum.
Hadi buradan ronaldo.
Evet ronaldo geldi. Çağlar geldi.
Ve e, ronaldo.
ronaldo, Çağlar. Fenerbahçe arasaydık güzel olurdu ama 3 tane Çağlar geldi sadece.
Evet yani bir tane
Bakalım bakalım.
ve Camavinga.
Trabzon.
Ve ronaldo.
Galatasaray arıyoruz ya. Yine Çağlar geldi. Yine ronaldo geldi. Evet Galatasaray'ı arıyoruz. Galatasaray'da efsaneler çıkarsa evet kim en fazla efsaneyi bulursa o kazanır.
Ben açıyorum.
Evet. Aç bakalım Berk.
Ve Camavinga.
Trabzon. Hadi bakalım.
Haydi haydi haydi.
Beşiktaş. Galatasaray hariç herkesi bulmaya başladık.
Hızlı ve
Evet.
Şimdi ve çekmedi.
tekmeli.
Hazır tekmeli.
Baba Galatasaray aramıyoruz iyice çıkıyor değil mi?
Evet aramıyoruz diyelim o zaman.
Evet.
Oo Prekazi geldi.
Oo!
Evet efsane geldi görüyor musun?
Aramıyoruz derken bırakan çıktı.
Evet şöyle ne diyor? Monaco kalesini 40 metreden yaran adam diyor.
Ve double
Bir tane efsane geldi. Karşısına da goat Messi geldi. İşte gol! Bence de şöyle bir efsane bulduk. Şu an için Berk önde.
Ben bir şey diyemiyorum arkadaşlar.
Bence de ben de bir şey diyemiyorum.
Ağzım açık kaldı yani.
Var mı sende?
Ve evet.
Evet Beşiktaş, Trabzon.
O şanslıyım.
Sende de Galatasaray hariç herkes geliyor.
ve burası Talisca.
Sende Trabzon ve Talisca
Bir de yani şu futbol ateşinde de bir üstte Metin Oktay bulursam Berk yani.
Tabii Trabzon.
efsane olur.
Evet.
Ama futbol içinde Metin Oktay var bayağı.
Oo, Panenka.
Panenka ve Nunes.
Nunes.
Panenka deyince aklımıza kim geliyor?
Dur onları yan yana koyarım baba.
<laughs> Şöyle. Hadi bakalım var mı bir efsane?
Ve Arda Güler ve Livakovic.
Arda geldi. Livakovic geldi. Sanki bir sonraki video Fenerbahçe olsun dermiş gibi Fenerbahçeliler geliyor. Dur bakalım yorumlara bak.
Ve Gattuso Szymanski.
Bak bir tane daha Fenerbahçeli. Szymanski geldi.
Şimdi Alfa Power.
Evet eğer sarı lacivert kart çok gelirse Fenerbahçe'yi arayacağız.
Var.
Bir sonraki videoda.
Sözümüz söz.
Sözümüz söz tabii ki.
Ve Crespo ve
Ve kim var?
Ernest.
Evet, Semih
Ay
Semih Kılıçsoy.
Kılıçsoy
pardon Kılıçsoy.
Bu kadar Türkiye aramaz.
Beşiktaş geldi.
Ve Ansu Fati ronaldo.
O bir Beşiktaş daha geldi. Ronaldo.
Bu, bu kadar Türkiye aratak hiç çıkmaz. Niye bugün çok Türkiye çıktı?
Evet.
Ve
Kim var?
Yani Türkiye takımı.
Evet.
Ronaldo Messi.
Ama bir dakika.
Messi.
Ama sen bir şey söyleyeceğim. Bu Alfa Power'da Messi bulmak çok kolaydır. ha. Hızlı ve tekmeli de çok zor Messi.
Evet. Onu biliyoruz.
Evet.
Prekazi ve Messi çıkmıştı.
Çok aramıştık hatta. Evet şöyle Stam geldi.
Ve sen Burak.
Trabzon Burak Yılmaz Trabzonlu haliyle geldi. Bir de şurada Galatasaraylı hali gelirse.
Radamel Falcao.
O Falcao geldi.
Efsane.
Evet bunu da alalım. Falcao'yu da şöyle bırakalım. Radamel Falcao'yu.
Prekazi'yi de buraya koyalım.
Tamam.
Haydi haydi.
Öyle.
Neymar.
Neymar, Ferdi.
Ferdi. Evet, Livakovic de Artun kadroyu Fener'de buluruz herhalde.
Evet. Aa, Bayağı bir Fenerbahçeli.
Şimdi
Evet şimdi futbol ateşi.
Ah.
Ben benim kartlarımı en son açacağım. Bakalım bende hangi efsaneler gelecek.
Aç bakalım Berk.
ve Hot Hacı.
Griezmann, Hagi geldi. Evet. Şöyle Karpatların Maradona'sı Hagi, Hagi, Hagi.
Bugün ben ataktayım.
Evet şöyle Berk erken sevinmeyelim.
Bugün ben ataktayım.
Haydi Alvarez, Ernest
Tamam.
Ernest Muç.
Muçi.
Keşke sana Beşiktaş veya Fenerbahçe'den birini arasaydık.
Evet.
Hadi bakalım.
Ve Icardi ve Kroos.
Icardi. Kroos. Icardi yoktu. Sen de Icardi'yi de şöyle alalım. Evet.
Oho baba ben öndeyim.
Berk önde.
Ama erken sevinmemek lazım.
Haydi haydi haydi. Ahmet Çalık.
Oo, ya bu futbol ateşini var ya gerçekten takdir ediyorum. Yani çok güzel kart yapmış. Ahmet Çalık hem Konya Spor hem de Galatasaray haliyle yapmış.
Bir dakika bir dakika belki iki tane kart çıktı.
Belki iki tane ama ikisi de aynıdır. Genelde aynı kartlarda bir şeyden iki tane çıktığı zaman aynı oluyor.
Bence de.
O Lefter
Lefter.
Lefter.
ve Al-Musrati.
Evet.
Aç bakalım.
Beş, yine o da aynı. Yok farklı geldi.
O Berkan Kutlu.
Arda geldi. Berkan Kutlu geldi. Evet şöyle hemen Berkan.
Mus-
Normalde bir poşette eğer iki tane aynı kart iki tane kart çıktıysa aynı çıkıyordu.
Evet Berk.
Muslera çıksa bence net şaşarım ha.
Evet.
Haydi. Metin Oktay.
Oo, bir dakika ya bütün hepsi ya ne dedim sana erken sevinmeyelim dedim. Şu an için evet benim en sevdiğim iki futbolcu da
Ben de.
Prekazi.
Berk E- Enes'te. Prekazi'yi de çok seviyorum ama ikisi de onda. Evet Metin Oktay geldi. Ne diyor? Taçsız Kral Galatasaray'ın Galatasaraylıların efsanesi geldi. Şöyle efsane
Haydi şimdi mekanik. Haydi haydi haydi.
burada var mı?
Nkunku Neymar.
Nkunku Neymar Prime dönemi geldi. Messi geldi.
Messi, Musiala erkek. Bugün bana çok Messi ronaldo çıktı.
Bunda biraz şans az ya mekanikte. Daha çok diğer yabancı futbolcuların efsaneleri çıkıyor.
Eyüp Türk Aslan.
Ve Barto.
Evet, Trabzon. Allah rahmet eylesin.
Bunda Gökhan Zan da çıkabilir.
Evet rahmetli.
Ve Ramsey'e erkeğim.
Evet, şöyle Harry Kane. Bakalım bakalım. Vallahi çok güzel kartlar geldi ben size söyleyeyim. Evet. Arkadaşlar bir yorumlara yazın. Sizce en güzel kartlar kime gelmiş videonun sonunda yazmayı unutmayın.
Beni aç benden efsane çıkar diyor.
Dur bakalım.
Haydi Messi çıktı.
Messi. O çok güzel. Nescafe gibi üçü bir arada baksana.
Çıktı.
Mbappe, Bellingham, Messi. Şöyle.
Beni de aç diyor. Açtım. Seni aynı kart çıktı.
Evet. Çok güzel.
Şimdi
Şimdi biyonik efsaneler.
ben de evet.
Evet, şimdi hadi bakalım.
Evet.
Hayır.
Sende biyonik efsaneler yazıyor. Senin de normal futbol ateşi yazıyor.
Onda da normal. Güzel.
Bakalım.
O Totti
Totti geldi.
Aralarında fark var mı inceleyeceğiz. Berk onu getir bakalım.
Bakacağız. Yok çok bir fark yok.
Ve o resimde biraz değişiklik var.
Bence aynı. Yok bence aynı ya. Dur bakalım.
Evet bakarız.
Aynı kartlar geldiği zaman kıyaslaması daha kolay olur. Galatasaraylı biri var mı?
ve yok.
Yok. Eriksen var. Sende
Haydi haydi.
Ama süper golde çıkma şansı
Arda geldi.
Arda.
Şevçenko geldi. Sen bence bugün Fenerbahçe yarısından sanki daha fark açmış olacaktın.
Daha güzel olurdu.
Evet Mertens geldi.
Mertens.
Yanında Ronaldinho ile geldi.
Koyuyoruz. Koyuyoruz.
Şöyle hemen şöyle Berk'in yanında dursun.
Ve evet bir tane daha arada.
Şevçenko bir Arda daha geldi sana. Evet sırada kutulara geçelim bakalım.
Kutular. Herkes kendi kutusunu seçsin.
Evet açsın bakalım herkes bir kutu. Kim futbol ateşini kim aldı?
Ha bir dakika baba. Ee, futbol ateşi yok.
Aa, Aa futbol ateşin kutusundan almamışsınız.
Süper şut var.
Bir dakika. Şöyle hemen futbol ateşin kutusundan bir tane getiriyorum o zaman. Futbol ateşin kutusunu nasıl unuturuz?
Tamam.
Bir dakika.
O sırada ben de şöyle efsaneleri göstereyim. Arkadaşlar siz Metin Oktay kartını seviyor musunuz? Ahmet Çalık.
Bir de
Hangisi daha güzel? Ve arkadaşlar Fenerliler de bana bayağı çıktı.
Evet şöyle şöyle bir dakika şöyle futbol ateşinden hemen aç bir tane al bakalım. Onu da ben onu ben ben alayım o zaman dur. Herkes birer tane kutu aldıysa futbol ateşini de hemen öyle koyalım kutusunu. Evet şöyle.
Şimdi babacığım dur ben ayarlayayım bir. Şey şimdi ters olmuş.
ben ayar, belki ayarlı. İlk belki mi?
Dur bakayım.
Fred çıktı.
Fred tamam.
Bu kadar Fenerbahçe açsak çıkmaz.
Seninki karışık değil. 12 biraz karışık iç içe geçmiş. O yüzden yine Fred.
Ve yine Fred. Aynı kart çıkmasın.
Evet. Şöyle
Efsane. O efsane ama
var mı? Evet efsane Xavi geldi. Torres geldi. Bence çok da ayarlama gerek yok.
bunlar değil.
Puanla kazanma oynamıyoruz. Çok da hani görsün kartlarını tahmin oynamıyoruz.
Bir de tahmin.
Ve o.
Evet. Var mı? Galatasaraylı birini arıyoruz.
O.
Ya.
Şöyle yok.
Evet
Emiliano
Şimdi
bari.
Martinez geldi.
hologramını aç Berk. Hologram.
Hologramda kim var? Var mı bir Galatasaraylı?
İnşallah güzel bir şey çıkar. Ah be.
Yok. Neves geldi. Şöyle altın kartıyla geldi. Evet. Başka bakalım.
Haydi. Dem baba.
Demba Ba geldi. Sen var ya Galatasaray hariç herkesi arıyorsun bugün.
Harbiden.
Bakalım.
Ve De Bruyne.
Kevin De Bruyne. Evet şöyle Muani geldi.
Yani güzel.
Evet. Evet, 3 tane Galatasaray bende.
Sonra şöyle bakalım. Evet John Terry geldi.
Terry. O Haaland.
Haaland geldi. Kartların güzel ama aradıklarımız yok.
Ve
Falcao.
O, o Barış Alper geldi.
o Barış Alper.
Çok güzel. Evet Barış Alper sende yoktu. Sende kim vardı? Falcao vardı.
Şimdi son kartımız Nunes.
Nunes, Vinicius.
Evet güzel.
Şöyle holograma bakalım.
Şimdi sticker'da oo, çok güzel.
Oo Beckenbauer geldi. Karşısında hareketin kralında kim var? Evet Benteke geldi. 2015 Liverpool demiş. Çok güzel bir hareket yapmış. Evet şöyle baktığımız zaman şu an için Berk sanki önde. Sanki değil bayağı önde. O zaman süper gollere geçeceğiz. Ben kendi kartlarımı en son açacağım.
Süper gollerde ilk ben açayım.
Aç bakalım. Önce bir Enes açsın bakalım.
Ben açamazsam Berk açar.
Dur bakalım. Heh, öyle yaptığın zaman.
Bir dakika.
Aç hemen, aç hemen bakalım.
Ah be hologram yok.
Tamam. Önce senden başlayalım bakalım.
O zaman açıyorum.
Fenerbahçe.
Bruno.
Bruno.
Haydi. Oo Alex.
O Alex Telles geldi.
Hemen.
Çok güzel. Şöyle genç yetenek kartı. O zamanlar genç yetenekti. 2014 yılı.
Haydi orta sahadan.
Evet. Diego Ribas geldi.
Diego Ribas. Şimdi forvetten. O Bruno.
Oo kim geldi? Evet Bruma geldi. Bruma 2 oldu sen de Galatasaraylı.
Kim geliyor buradan? Orta sahadan kim? Necip.
Evet Necip geldi Beşiktaşlılarda hala oynuyor Necip.
Forvetten kim geliyor?
O Musa Sow geldi.
Musa.
Çok güzel. Ben de sana kart olarak da güzel geldi. İki tane Galatasaray gelmesi de güzel oldu.
Baba yardım edebilir misin?
Aslında açtım zaten.
Ben yardım edebilirim belki istersen.
Dur dur dur. Bir dakika dur açtım.
Ellerini ıslak.
Bir dakika. Şu, bak aslında var ya. Şöyle şurayı tutarsan şöyle tut Enes orayı. Bak gördün mü böyle daha kolay.
Oha.
Evet orta saha. Hologram var mı? Var.
Aa var.
Oo çok güzel. Eğer bir Galatasaraylı hologram bulursan Berk aç bakalım.
Al Berk. Aç. Hologram.
Beşiktaşlıymış.
Ah be.
Evet.
Ama olsun güzel.
Evet güzel.
Hologram mı hologram.
Kim geldi? Tolga Zengin geldi. Hologram kartıyla. Şöyle bırakalım.
Orta sahadan.
Oo.
O Selçuk geldi. Severiz. Severiz Selçuk İnan. 8 numara.
Ve
Forvetten.
O kayıt geldi. 4 kayıt. Galatasaray biri var mı? Burak Yılmaz.
o Burak Yılmaz.
Ne dedim? Sen de Trabzonlu Burak vardı. Bize Galatasaray lazım demiştik. Nerede? Şöyle getir. Evet Galatasaraylısını da Berk buldu. Berk evet şöyle.
Ben bir tane buldum.
İkisi de var ya çok güzeldi. İkisi de Trabzon'dan geldiydi Galatasaray'a. Burak'la Selçuk.
Evet.
Ve Gökhan Töre.
Gökhan Töre.
Tamamdır. Son kart forvet.
Son kart.
Ah.
Evet Emenike ben bir şey söyleyeyim mi? İkinize de süper golün çok güzel kartları geldi.
Evet.
Sayalım mı?
Evet bence çok güzel. Dur bakalım sıra bende.
Bence saymaya gerek yok.
Gerek yok. Saymaya gerek yok. Sen kazandın. Bir de ben bakayım. Benim yerime futbol ateşini açar mısın Berk?
Ben aşağı.
Tamam sen aç. Sen de.
O da kartları açsın.
Ben kartları açacağım hepsini.
Tamam o da kartları aç. Dur bakayım benim kartları da sen aç. Aç aç hemen aç
Ga-
Al bakalım.
bakayım.
Berk, Berk al bakalım sen aç.
Aç bakalım. Benim şansıma.
ve Bonucci ve ya
Evet Bonucci geldi. Evet. Lamin geldi. Lamin Yamal. Hadi bakalım.
Fred geldi.
Fred.
Vinicius Junior.
Evet Berk'cim tamamdır.
Ah be.
Şöyle hızlı hızlı ve Valverde Kral Neymar.
Hadi bakalım bir Galatasaraylı yok mu? Neymar geldi. Ben Galatasaraylı arıyorum. Oo Arda.
Arda Güler
Evet sevdiğim pozuyla geldi. Ben onu yine de şöyle tutayım şurada kalsın. Hadi bir hologramda.
ve Ronaldinho.
Oo Ronaldinho geldi. Evet Kevin De Bruyne geldi. Başka. Hadi bakalım açın benim yerime.
Şimdi devam edelim.
Bir Galatasaraylı gelsin artık ya.
Babam da bir de hepsi Fenerli çıkarsa yani.
Yani bilmiyorum bu da o, bak Fenerli geldi.
Rıdvan.
Bu ne?
Oo! Üç tane efsane.
Keşke bize şey gelseydi. Tanju çıksaydı çok güzel olurdu. Rıdvan Dilmen geldi.
Rıdvan burada varsa Tanju da vardı. Bir kere hatırlıyor musun Rıdvan'ı aradık.
Vardır.
Yok yok en sonunda çıkmıştı. O Sanchez çok güzel.
Davinson Sanchez. Evet Galatasaray'a bir tane
Bir de Harry Kane.
Babamın kadrosunda burada.
Futbol ateşi bir an efsane.
Hadi Galatasaray'dan var mı?
Cafu Griezmann.
Trabzon var.
Normalde burada Icardi çıkıyordu.
Yani şansımız yokmuş o yüzden Gomez geldi. Atsu geldi. Hadi bakalım.
Haydi Ronaldinho. Oo.
Sevdiğim kart şurada kent yerine bir Galatasaraylı olsa güzel olurdu.
Çok güzel olurdu.
Çünkü Galatasaray arıyorduk.
Makelele ve
Evet Melon geldi. E, benim de kartlarımda şansım yokmuş.
Haydi bakalım.
Var mı?
Gattuso.
Gattuso yine Fenerbahçe. Sanki var ya bir sonraki video Fenerbahçe olsun dermiş gibi.
ve Milot Rashica Salah.
Beşiktaş.
En sevdiğim.
Beşik, Beşiktaş'tan geldi. Bana sadece bir tane Galatasaray geldi.
Son kart. Euro 2024'ten kim gelebilir?
Hadi Kerem Aktürkoğlu.
Haydi.
Yok. Evet arkadaşlar benim Tadiç geldi Fenerbahçe.
Yine Fenerli çıktı Tadic.
Sanki böyle bir sonraki bakalım yorumlarda en çok sarı lacivert kalp görürsek bir sonraki video Fenerbahçe olur. Ama arkadaşlar şöyle baktığımız zaman bu videonun kazananı Berk oldu. Prekazi var. Ondan sonra Radamel Falcao, Icardi, Mertens, Hagi, Sacha Boey, Burak, Selçuk. Yok yok.
Ve Kazi.
Baba benimkisi de az ama öz.
Ama sende de kim var? Evet Metin Oktay var bir efsane. Ahmet Çalık var. Allah rahmet eylesin. Barış Alper var. Alex var. Ben bilmiyorum bir yorumlara yazsınlar.
Evet.
Icardi sende de var. Şöyle evet arkadaşlar sizce bu videonun kazananı kim?
Evet arkadaşlar. Evet.
Kim? O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Yorumlara yazın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olun. Like atın. Bir de tavsiye arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşürüz.